Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bu videomda sizlere yatırımsız bir şekilde yüz bitay coin kazanabileceğimiz gerçekten güzel bir sistemden bahsedeceğim. Sistem dediğim arkadaşlar bitay coin üzerine, yani bitay borsası üzerine kayıt işlemlerimizi tamamladıktan sonra bizlere ödül olarak yüz bitay coin veriyor. Bunu da hesaplarımıza çekebileceğiz arkadaşlar. Videonun sonuna kadar izlerseniz detaylı da bilgi sahibi olmuş olursunuz. Öncelikle şu hatırlatmaları yapalım. Kanalımda görmüş ve görebileceğiniz tüm videolar tamamen bilgi amaçlıdır. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermemektir, içermemektedir arkadaşlar. E, şundan bahsedeyim, zaten ben yaptığım, e, tanıttığım sistemler üzerine, yatırımlı olan sistemler üzerinde genelde bir yatırım işlemi gerçekleştiriyorum ve ondan sonra sizlere tanıtıyorum. Tabii ki de ödeme aldıktan sonra arkadaşlar aklınızda şu olmasın, şu kadar yatırayım, şu kadar kazanayım vesaire gibisinden. Tanıttıklarım sistemlerin arkadaşlar zaten piyasada dolanan sistemlerin çoğu Ponzi sistem oldukları için kesinlikle bunlara dikkat edin. İşte YouTube, YouTube'da bir video izlersiniz, şu, e, şu kadar yatırım yapayım, şu kadar kazanayım. O sistemler arkadaşlar maksimum bir hafta gider, on beş gün gider. Tanıttığım sistemler üzerinde arkadaşlar zaten kanalımda inceleyebilirsiniz. Bir aydan minimum giden bir sistem yok arkadaşlar. Zaten yatırım yapmış olduğum sistemlerin de çoğunda paramı amorti edip kâra geçmiş oluyorum arkadaşlar ki hani benim sistemimle yatırım yapın kesinlikle demiyorum ama dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar. Gerçekten para kolay kazanılmıyor. Ben de zaten sizlere ek gelir oluşturmak için burada varım. E, şundan bahsedeyim, e, bilmeyen arkadaşlar için ben kanalımda para kazandırma videoları paylaşıyorum arkadaşlar. Siz de benimle kazanmak istiyorsanız aşağıda bulunan abone ol butonlarından kanalıma abone olup ve bu tarz videolardan da anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim zillerini açmayı unutmayın. E, şundan bahsedeyim e, arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda yatırımsız videolar daha sık gelmeye başlayacak. Kesinlikle kanalımı takibe almayı unutmayın. Aşağı açıklama kısmında zaten Telegram e, kanalımı paylaşacağım arkadaşlar. Grubuma katılarak son haberlerden haberdar olabilir. Ayrıca da birbirinize referans olarak kesinlikle kazançlarınızı artırmaya yönelik bir şey yapmış olursunuz arkadaşlar. Lafı fazla uzatmadan hemen sistemimizin tanıtımına geçelim. Arkadaşlar ben sistemin giriş linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Sisteme oradan erişimi sağlayabilirsiniz. Linki tıkladığınız zaman doğrudan zaten sizi e, üye ol, e, kayıt olma sayfasına yönlendirecek. E, Bitay Coin arkadaşlar yatırım e, yatırımınız özel, hatta şuradan başlayalım. Öncelikle sistemin ana yüzünü birlikte inceleyelim. Hemen üye ol, ilk, ilk kripto param bizden diyor arkadaşlar. Bu da toplamda yüz Bitay Coin ediyor arkadaşlar. Doğrudan hesabımıza yansıyor. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra ikinciye geldiğim zaman arkadaşlarını davet et, ödüller kazan. Burası bizim için gerçekten çok önemli. Dediğim gibi işte referans olayı burada çok önemli arkadaşlar. E, birbirinize referans olarak Telegram gruplarında, zaten kanallarında, Telegram'da daha doğrusu Birbirine referans çeken gruplar var, arkadaşlar var. O gruplara kesinlikle katılın arkadaşlar ve birbirinize referans çekerek gerçekten güzel kazançlar elde etmiş olursunuz. Burada arkadaşlar maksimum referansa toplamda üç bin lira sizlere ödeme yapıyor. Bu da kesinlikle doğru arkadaşlar. Bunu birlikte göreceğiz. İlk yatırımınıza özel iki yüz elli T L'ye varan ödüller kazanın diyor arkadaşlar. Yatırım işlemi yaptıktan sonra zaten bir borsa arkadaşlar. Buraya bir yatırım işlemi gerçekleştirdikten sonra sizlere iki yüz elli T L'ye varan ödüller veriyor. Burada, e, burayı da değerlendirmek isteyen arkadaşlarım değerlendirebilirler. Ee, biz öncelikle sistemin yatırımsız kısmından bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu bahsedeceğim ve siz de bunu e, yapmış olacaksınız. Yani kazanmış olacaksınız. Yapan arkadaşlarım için, yapacak arkadaşlarım için tabii ki de söylüyorum. Üçüncüye geldim. Burada da arkadaşlar e, işlem hacmi vesaire gibisinden buralar fazla bizi ilgilendirmiyor. Tabii ki de yatırım yapmayacak arkadaşlar için bahsediyorum. Öncelikle üye ol kısmına bastım. Burada arkadaşlar isim, soyisim, telefon numarası, e-posta, şifre ve referans I D diyor. Benim bırakacağım link de mevcut olacaktır. Tümünü kabul ediyorum kısmını işaretledikten sonra arkadaşlar sisteme erişim sağlayabiliyorsunuz. Daha detaylı bilgi vermek için ben öncelikle sisteme giriş yapacağım. Arkadaşlar şu anda sisteme erişim sağladım. Toplamda da yüz Bitay coin'im olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. on dokuz nokta sıfır dört arkadaşlar. Ee, hemen bölelim. Bitay coin'in tek fiyatını öğrenebiliriz bu şekilde. yirmi bölü yüz yapıyorum arkadaşlar. Şu anda Bitay coin'in güncel fiyatı sıfır nokta yirmi kuruş olarak belirlemişler. Kripto paralar, alış satış, Bitay dünyası vesaire gibisinden aşağı indiğim zaman Bitay Game oyunu vesaire gibisinden bahsetmiş. Biz öyle özellikle arkadaşlar şurada e, şurası ilgilendiriyor. Kampanyalar kısmına bastım. Sen de Bitaylı ol, Bitay'ın sürprizlerini kaçırma. Bitay'da her an e, karşına yepyeni bir kampanya çıkabilir. Sen de takip et, sürprizleri kesinlikle kaçırma diyor. Aşağı indim arkadaşlar, davet et kazan kampanyası mevcut. Arkadaşlarını Bitay'a davet et ve on beş bin Bitay coin'e varan ödüller kazanma şansı yakala diyor. Üstelik arkadaşlarını da unutmadık. Bitay üye olan ve kimlik doğrulaması yapan her arkadaşına da yüz Bitay coin hediye ediliyor. Bu Bitay coin'i ben e, çekmeyeceğim arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda değerlenirse e, güzel kazançlar elde etmiş olurum. Siz de kesinlikle öyle yapın. Kazandıran Bitay Kripto Çark diyor. Bitay'a üye olan e, üye ol diyor. Kimlik doğrulamanı tamamla. Bitay Kripto Çarkı'nı çevirme şansını yakala. Bunu vermedi arkadaşlar. Sadece yeni üyelere özel, yani sizlere özel kripto e, para e, çarkı çeviriyorsunuz arkadaşlar ve karşılığında sizlere Bitay coin hediye ediyor. E, Bitay Kripto Çark'ta boş yok. İlk üyelikte yüz Bitay coin anında hediye. Şanslı üyelerimize de bir, e, bin Bitay coin'e varan ödüller kazanma şansı yakala. Bundan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. E, U S D T işlem çiftinde yüzde sıfır komisyon vesaire gibisinden burada para yatırmaya özel. İlk para yatırma özel iki yüz elli T L'ye varan hediye diyor arkadaşlar. Yani kripto para e, kripto borsa üzerinde yatırım işlemlerinizi de burada gerçekleştirebilirsiniz. Aşağı indim. Yine işlem hacmiyle alakalı bir şeyler söylemiş. Burada arkadaşlar davet et hemen katıl kısmına bastım. Burada arkadaşlar davet linkiniz, referans linkiniz az önce bahsetmiştim. Bunu kopyalıyorsunuz. Telegram kanallarına gidiyorsunuz ya da arkadaşlar ya da çevreniz bu linki yolluyorsunuz arkadaşlar. Sizin adınıza e, buraya sisteme üyelik sağlıyor ve siz de arkadaşlar karşılığında Bitay coin kazanmış oluyorsunuz. E, aşağı indiğim zaman birinci seviye ödülleri için on kişi için bin Bitay coin ödüyor arkadaşlar.
iki, e, ödül iki için yani yirmi beş kişi için iki bin beş yüz bitay coin, ödül üçte yani elli kişi için de toplamda arkadaşlar altı bin bitay coin hediye ediyor. Toplam e, maksimum az önce bahsetmiştim. yüz kişi için arkadaşlar on beş bin bitay coin karşılığı da arkadaşlar bizlere toplamda üç bin Türk lirası yapıyor. Tabii ki de buna biraz e, ulaşmak zor ama uğraşırsanız arkadaşlar on kişi yirmi beş kişi rahatlıkla yapabileceğiniz şeyler. Aşağı indiğim zaman referans listesi görüntülenebiliyor. Ee, az önce de bahsetmişti işte on kişi için bin bitay vesaire toplam kazancınız da burada görüntülenebiliyor arkadaşlar. Ee, sistem bu şekilde, zaten fazla bir e, teferruatı yok arkadaşlar. Kampanyalar kısmına bastım, kripto para kısmına, alış satış kısmına bastım. Burada da arkadaşlar güncel kurları takip edebiliyorsunuz. Bitay dünyasına geldim. İzle kazan çok yakında arkadaşlar. Bunu da kesinlikle kaçırmayın. İzle kazandan arkadaşlar sizlere de kesinlikle Bitay coin verecektir. Yani sistem üzerinde arkadaşlar aktif kalmaya dikkat edin. Zaten çıktığı zaman da ben sizlere haberdar ederim. O yüzden kesinlikle kanalımı takibi unutmayın arkadaşlar. Bildirim zillerini de kesinlikle açmayı unutmayın. Güncel haberlerden haberdar olmak için. Sistem arkadaşlar bu şekilde, zaten çok basit. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.